Yaşam Yogam kampımızı taze taze tamamladık ve ben de sana sunmak istedim. Biliyor musun? Beni çok sıkı takip ediyorsun ve sana çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu YouTube paylaşımlarımdan o kadar öğrenci geldi ki. Yani ben seni YouTube'dan takip ediyorum, kitabını okudum, şu bu. Bu da bana acayip güven ve cesaret veriyor. İyi ki diyorum bu paylaşımları gerçekleştiriyorum. Ve tabii ki zaten Yaşam Yogam, değil mi? Yaşam Yogam diye başladık. Yaşam Yogam kartları, Yaşam Yogam kampları ve olur ha hani yeni takip ediyorsan veya kampıma katılmadıysan umarım bir tane daha gerçekleşir. Umarım bir sürü gerçekleşir ve sen de bir tanesine katılırsın ve buluşuruz. Harika bir alandayız. İnsanları, çalışanları, sahibesi, denizi, yeşili, tavus kuşları gerçekten bizi öyle destekliyor ki. Çünkü insan bir kampa katıldığı zaman esasında evet çok çeşitli kamplar var. Ancak kamp dediğin zaman normal düzenine bir ara veriyorsun. Ve ara verdiğin zaman da bir yeniye açılma adımı atıyorsun. Benim kamplarımda da adı üstünde Yaşam Yogam. Tabii ki matüstü pratik yapıyoruz. Aynı zamanda yaşamlarımıza bakıyoruz. Her birimizin yaşamının her birimize sunduğu alanları tekrar tekrar sorguluyoruz. Nerede acımız, nerede sıkışıklığımız, nerede ferahlığımız varsa neye bakabiliriz, neyi geliştirebiliriz, neyi biraz şöyle farkındalıkla, biraz daha belki sana destek olmuyorsa, etrafına destek olmuyorsa dışarıda bırakabiliriz. Hepsi senin parçan, hepsi görülesi, hepsi yaşanmak istiyor. Dolayısıyla Yaşam Yogam kampları, dolayısıyla benim sunduğum pratikler tabii ki de hem matüstü, beden, nefes, zihin, farkındalık hepsi var. Aynı zamanda yaşamın her anı var. Ne dersin? Sen de katılmak ister misin? Ben çok teşekkür ediyorum bütün katılanlara, tekrar tekrar gelenlere, yeniden yaşamını değerlendirmeye açık olanlara ve farkındalık ışığını parlatarak İyi kötü, acı tatlı yaşamının her anını kabule, kutlamaya gelenlere çok teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Takip ediyorsun, kulak veriyorsun. Belki bir takım pratikleri kendi zamanında umarım gerçekleştiriyorsun. Ve tabii ki Birdübet'e, bütün çalışanlara, bütün ekibe, sahibisi Şebnem'e acayip şükran doluyum. Kalbim kocaman. İyi ki diyorum her anlamda ve görüşmek üzere. Teşekkürlerimle kocaman bir namaste.